Sevgili astroloji severler, gökyüzü aşıkları, bakalım Haziran ayında göksel enerjiler sizler için hangi alanlarda ve hangi enerjilerde Haziran ayını başlık verecek ve bu alanlarda bize etkiler yaratacak. Öncelikle sevgili astroloji severler, Haziran ayının girişinde bir Merkür Retrosu'nun finalini yaşayacağız. Yaklaşık 3 Haziran'da Merkür Retrosu artık ışığını, hızını iyice yavaşlatacak ve retrosunu bitirecek. Aman aman, işte burası en dikkat edilmesi gereken alan. Bizler ayın 4'üne ve 5'ine kadar iletişimde, ulaşımda, iletişim araçlarında, ulaşım araçlarında daha temkinli olmaya, daha dikkatli olmaya özen gösterelim. Gelelim diğer enerjilere. 4 Haziran'da başlayacak ve 23 Ekim'e kadar devam edecek. Yani Haziran enerjisinde başlayacağı için bu videonun içerisinde yer aldı bu gündem. Ama 5 ayımızı neredeyse kapsayacak. Bu enerji Satürn gezegeninin retrosu. Akabinde 7 Haziran'da Venüs-Uranüs kavuşumu, onun ardından 14 Haziran'da Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. 21 Haziran'da da güneşimiz, ışığımız, egomuz, bizi besleyen yaşam kaynağımız burç değiştiriyor ve Yengeç burcuna geçiyor. Bakalım şimdi burçlar üzerindeki etkisini öğrenmeye devam edelim. Sevgili yaylar, yükselen yaylar, bakalım Haziran ayında enerjiler sizi hangi alanlarda deneyim kazandıracak? Öncelikle aklın ve iletişimin gezegeni Merkür gezegeni retro enerjisini tamamlarken 3 Haziran'da sizlere de ayın 4'üne 5'ine kadar iletişim konularında tedbirli olmaya davet ediyor. Sizlerin o bağımsız ve iyimser stiliniz Haziran ayında da etkin görünüyor sevgili yaylar. Öncelikle güneşimize bakalım. Güneş 21 Haziran tarihine kadar İkizler Burcu'nda. Olası enerji ve ışığını sizlere karşıdan yansıtacak. Evlilik, ortaklık, ikili ilişkiler bizi deneyimlediğiniz alanlarda gerçekleştirecek bu ışığı. Belki de Merkür Retrosu enerjisiyle ikili ilişkilerinizde yaşanan gerginlik ve çatışmaları yeniden o iyimser bakış açınızda düzenlemeye çalışıyorsunuz. Yazın girişiyle de biraz da havanın ve renklerin ahengiyle de bekar olan yaylar için de bir not, belki de Enerjiniz ve rüzgarınız başka yerlerden esiyor. Hani sanki biraz çapkınlık enerjisi de mümkün. Gelelim 4 Haziran'da gerçekleşecek olan Satürn gezegeninin retrosuna. 23 Ekim'e kadar yaklaşık 5 ay boyunca enerji alanlarımızı etkileyecek. Peki bu alanda bir önceki videomda da Satürn ve Satürn'ün retrosu ile ilgili biraz mitolojik, biraz da gezegenin niteliği açısından yorumlamalar yapmıştım. Eğer arzu ederseniz izleyin. Bu süreci de daha konforlu geçirirsiniz böylelikle. Şimdi 4 Haziran itibariyle 2. ve 3. evlerinizde yönetici gezegeni olan Satürn, Kova burcundaki retrosu kendi kazançlarınız ve maddi değerlerinizle ilgili alanda gerçekleşecek. Bir girişimcilik ve planlamalar, fikirler vaat edecek size sevgili yaylar. Bu e-ticaret olabilir, sosyal medya olabilir, yayıncılık ya da özel dersler gibi konu başlıklarında ya da araç alımı satımı, yakın çevrenizdeki kişilerle iletişim trafiği gibi konularda fikirler, düzenlemeler başlığında da belki etki edebilir. Sevgili yaylar, sizler zaten bilgelik ve bereketin temsil ettiği Jüpiter gezegeninin çocuklarısınız. Üretme konusunda, yeni kazançlar sağlama konusunda gayet de başarılısınız. Bu alanlarda, bu enerjide zorlanmayacağınızı düşünüyorum ben. Ancak bu retro sizleri zamanı yavaşlatacak, bazı eksik kalan, geliştirmeniz gereken, gözden kaçırdığınız detayları gösterecek. Buralarda geri çekilmeyin. Konularla ilgili daha farklı bilgiler, daha farklı bakış açılarıyla düzenlemeler yapın derim. Ayrıca bu zamanda daha çok yakın çevreniz, yaşadığınız alan, kardeşleriniz, kuzenleriniz, bunlarla vakit geçirebilirsiniz. Belki de bu alanlarda onların sizin bilgi ve desteğinize ihtiyacı var. Ne kadar güzel. Gelelim 7 ve 15 Haziran'da yaşanacak olan Venüs gezegeninin retrosuna. Şöyle bir baktığımda bu enerji sizlerin 6. evinde gerçekleşecek. Sağlığınız, hatta sağlığınıza şifa, iş arkadaşlarınıza uyum, günlük hayat akışınızda kolaylık getirebilir. Haziran ayı sizler için akıcı ve keyifli olacak sevgili yaylar. Belki de yaşamınızda bir evcil hayvan sahiplenerek bu enerjiyi yaşayacaksınız. Ancak bu alanda bu çılgın dahi Uranüs'le bir kavuşum gerçekleşecek. İşte burada Bu bir iş fırsatı verebileceği gibi akıcı enerjiyi iş arkadaşlarınız ya da sosyal çevreniz, beklentileriniz ile ilgili alanda ani beklenmedik sürprizler getirebilir. Bir de böylesine güzel bir ay içinde iştahınız açılabilir ya da lezzetli tatlar deneyimleyebilirsiniz. O gurme yanınız epey ön planda. Aman yaz aylarında kilo almamaya da özen gösterin. Çünkü bu enerji biraz iştahınızı açabilir. Ve 14 Haziran'da yay dolunayı sizlerin birinci evinizde gerçekleşecek. Bu enerjiyi bakalım sizler nasıl deneyimleyecek, hissedeceksiniz. Sevgili yaylar, yaklaşık geçen bir aylık süreçte bir konuda gerekli bilgiyi topladınız. Ya da fikirleriniz, duygu ve duruşunuzda bazı kararlar, bazı kararlı tavırlar söz konusu. İkili ilişkilerde aynı amaçta ve fikirde sizi destekleyen ya da size karşı bir duruşta olan kişi ve olayların farkındalığındasınız. Artık netsiniz yaylar, kararınız kesin. Dolunay bu netliğinizi çevrenize yansıtmanızı, ifade etmenizi ve tavrınızı ortaya koymanızı sağlayacak. Ve yine Güneş Haziran ayını bitirmeden ayın 21'inde Yengeç Burcu'na geçiyor. Güneşin bu geçişi enerjimizi örtülü ve derin konuları aydınlatmak için destekleyecek. Yine söylüyorum altını çizerek, örtülü ve derin. Duygularınızda güven isteyeceksiniz ya da partnerinizle ilgili güven kelimesi ilişkinizde bir dinamik bir sahne oluşturacak. Ayrıca birikimleriniz, ortak finans tablonuz ya da bir miras gündemi de olası. Banka ve bankacılık konuları da bu dolunayın konu başlıklarına eşlik edecek. Ve keyifli, uyumlu giden ilişki evliliklerde cinsellik üzerine keyifli zamanlar da getirecektir. Ya da bu konularda sorunların çözüm gündemi olası. Haziran'a son kez şöyle bir baktığımda sevgili yaylar, sizler için aşk ve keyif aldığınız alanlarda zevklerinize, hayattan, enerjiden keyif alarak ve hareketli bir ay geçireceksiniz. Belki de aşk hayatınızda güzel jestler ya da spontane gelişen anlar, anılar, heyecanlar var. Ya da çocuklarınızla ilgili güzel haberler gündemde. Enerjinizi daha iyi ve daha keyifli hissedeceksiniz. Neredeyse yay burcu olasım geldi. Enerjiniz daha iyi ve daha konforlu. Her zamanki gibi de daha pozitif ve daha uyumlu olacaksınız ve akışta kalacaksınız. Sevgiyle ve farkındalıkla şıkır şıkır bir Haziran sizleri bekliyor sevgili yaylar. Keyifle ve mutlulukla kalın.
Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, bakalım Haziran ayında gökyüzünün enerjileri sizler için hangi öngörülerde bulunuyor? Öncelikle Merkür gezegeni 3 Haziran'da retrosunu tamamlayacak. Ancak gezegenin ışığını, hızını yükseltmesi yaklaşık ayın 4'ü ve 5'ine kadar sürebilir. Şöyle bir bakacak olduğumuzda o zamana kadar biraz daha temkinli iletişimde bulunmakta ve ulaşımda bulunmakta fayda var. Yaşamınızı aydınlatan Güneş gezegeni Haziran ayında sizleri 6. evinizde yani İkizler Burcu'nda gerçekleştirirken çalışma tarzınız, günlük hayat planınız, hem her gün, her sabah uyandığınızda uyuyana kadar yaptığınız günlük rutinler, sağlığınız ve sağlık kontrolleriniz gündemde başlık olarak size Haziran ayında bir giriş sunacak. Evcil hayvanlarınız, evcil hayvanlarınızın sağlık kontrolleri, yaşam alanlarınızda bir düzenleme ve zamanı daha iyi ve daha kaliteli yönetebilmekle ilgili alanlarda gündemler verecektir. Gelelim 21 Haziran'da kadarki sürece. Diyeceksiniz ki bu günlük rutinlerinizi planlarken gün bana yetmiyor. Sanki bu sözü duyar gibiyim sevgili oğlaklar. Ama sizler plan, disiplin ve organizasyonda gayet başarılısınız. Bu zamanı daha iyi organize edeceğinizden hiç şüphem yok. Gelelim 4 Haziran'daki Satürn Retrosu'na. 23 Ekim'e kadar sizlerin 1. ve 2. ev konularınızda. Yönetici gezegeniniz olduğu için retro enerjisinde de bu alanlarda zaman ve sınırları iyi yöneterek kendinize oluşturduğunuz maddi güvenliğin manevi boşluklarını doldurma süreci olabilir sevgili oğlaklar. Yapmış olduğunuz maddi yatırımlardan ve bilinçli bir şekilde yapmış olduğunuz birikimlerinizden sizlere kazanç getirecektir elbette. Ya da doğum haritanızdaki Satürn gezegeninin aldığı yerleşke ve açılar, bunlara da bakarsak belki de bazılarınız için yanlış yatırımlar da getirmiş olabilir. Şimdi özellikle yatırım kelimesini tercih ettim sevgili oğlaklar. Sizler yatırımlarınızı kendiniz için hangi alanlarda yapmıştınız? Kendi değeriniz, kendi kaynağınız, öz değeriniz hangisiydi? Bilgi, kişisel gelişim, para, sağlığınız, aile veya yaşamdaki kararlarınız, psikolojiniz, fiziksel sağlığınız veya fiziksel imajınız.
Bu bahsettiğim başlıklarda dengeli bir yatırım ya da farkındalık sağladıysanız önümüzdeki 5 ay sınav daha uyumlu ve daha dengeli geçecek. Eğer bazı konuları gözden kaçırdıysanız bu 5 ay bu alanlarda size yeniden sorgulatabilir, yeniden sınava tabi tutabilir. Gelelim 7 ve 15 Haziran'daki Venüs-Uranüs kavuşumuna. Bu alandaki enerjisi Boğa burcuna yerleşen Venüs ile çılgın dahi Uranüs gezegenin etkileri bu kavuşumda sizlere neler getirecek? Venüs'ün bu alandaki enerjisi güvenilir, uzun süreli ve kalıcı ilişkiler, aşk, çocuklarınız, bu konularla ilgili beklentide olduğunuz güzel haberler geliyor sanki sevgili oğlaklar. Onun da dışında çılgın dahi Uranüs gezegeniyle kavuşum yapacağı için beklentilerinizin dışında bir gelişme de olası mı? Olası. Heyecan, adrenalin, telaş ve güzel jestler dikkatimi de çekiyor olumlu anlamda. Ama beklenmeyenin beklenmesi olunca evlilik, eş, partnerle ilgili toplumsal duruşunuzda ya da medeni halinizde gündemler verecektir diyorum. Bu enerjilerinde biraz keyif kaçırıcı bir duruşu ve tutumu var. Gelelim ayın dolunay fazına. 14'ünde Yay burcunda geçmesi sizlerin biraz daha derin ve kaygılı yapabilir. Sanki duygularınızda, psikolojinizde bir içe yöneliş, inançlarınız, verdiğiniz değer ve özveri, bunları sorgulayabilirsiniz sevgili oğlaklar. Haziran ayının iniş ve çıkışları çevrenizdeki kişilerin bazı bencillikleri, bazı tavır ve tutumları sizi de üzmüş olabilir gibi geliyor. Haritanıza şöyle bir baktığımda. Sizler güzel ruhlarsınız. Bu enerjiyi girmesine izin vermeyin kendinize. Odağınız, aklınız ve mantığınızın gücünde olsun lütfen. Böyle sesinizi duyar gibiyim sevgili oğlaklar. Haziran ikinci yarısından sonra diyeceksiniz ki her biriniz, ben anlayacağımı anladım. Bu tarz bir psikolojide, bu tarz bir ruh halinde olabilirsiniz. Size önerim ise lütfen dua, meditasyon, belki astroloji, belki okült konular, bu alanlarda bir ilgi, bir merak, bir içe kapanış, örtülü alanlar, bu konularla ilgili bir merak, bir zaman ayırabilirsiniz bu konulara. Ya da Daha da önemlisi psikolojik danışmanlıklar almak için de uygun zamanlardır. Değerlendirin derim çünkü gerçekten zor bir enerji. Ve yine güneşimiz burç değiştirecek 21 Haziran'da. Sizlere biraz yine karşıdan yansıtacak güneş ışığını. İş, ilişki gibi başlıklarda bize bazı deneyimler, bazı gündemler verebilir. Evlilik, ortak amaçlar, imzalar, hatta bir dava gündemi de aile içi konularda olası. Ve Mars'a baktığımda ise gayrimenkulünüz, yuvanız, böyle kendinizi rahat hissettiğiniz ve özgür hissettiğiniz alanda eylemler ve gerginlikler var. Yakın geçmişte bir konuyu, bir problemi, ev içi gündemleri tetikleyebilir. Daha çok bu enerjiyi alanında Mars'ın enerjisini hissedeceksiniz. Sevgili oğlaklar, ayın ikinci yarısı enerjinizi ve motivasyonunuzu yükseltecek. Gündemlerde olun lütfen. Size dürüst ve samimi davranmayanlara karşı da siz de enerjinizi hiç harcamayın. Enerjinizi kendi özdeğerinize, kendi kaynaklarınıza dengeli bir biçimde, dengeli zamanı da dengeli kullanarak geçirebilirsiniz. Sevgiyle, farkındalıkla ve altını çiziyorum. Lütfen dengede kalın. Sevgiyle. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, bakalım Haziran ayında sizleri hangi enerjiler bekliyor? Yeryüzüne bu enerjileri siz kendi hayat alanlarınızda nasıl yansıtacaksınız? Öncelikle Merkür gezegenine şöyle bir bakalım. 3 Haziran'da retrosunu bitiriyor nihayet. Ve hemen akabinde 3 Haziran'dan sonra gezegen hızını ve ışığını yükseltecek. Ayın 4'ü ve 5'ine kadar da gene bizler iletişimde ve ulaşım konularında hassas olmakta fayda var diyor Merkür. Haritamızın ışığı yani güneşimiz Haziran ayının son haftasına kadar İkizler Burcu'nda. Sevgili kovalar, yaratıcı yönleriniz, aşk hayatınızdaki heyecan, risk alarak yapmış olabileceğiniz hamleler ve finansal yatırımlarınız. Buralarda sizlere olumlu gelişmeler ve dönüşümler söz konusu. Çocuklarınız ve onların eğitimi, seyahat veya kutlamaları ile ilgili güzel haberler, güzel gündemler var. Gelelim 4 Haziran'da başlayacak ve 23 Ekim'e kadar devam edecek Satürn gezegeninin retrosuna. 2022 yılının 5 ay etki edeceği bu enerjinin başlangıcı Haziran ayı. Dolayısıyla bakalım sizlerin hangi alanlarında bu enerjiyi deneyimleyeceksiniz. Sizlerin doğum haritasında 12. ve 1. evleri yöneten bir alanda seyredecek. İçinizde, ruhunuzda geçmişten biriktirdiğiniz konular, hesaplar, geçmişte kendinizden sakladığınız, bilinçaltınıza attığınız konular, olaylar. Bunlarla ilgili bir yüzleşme getirebilir sevgili kovalar. Gizli düşmanlar, sizden gizlenen bazı başlıklar. Bunların hepsi su yüzüne çıkabilir. Ancak retro Kova burcunda olduğu için Satürn gezegeninin bize kendi içimizdeki engellerden ve kısıtlamalardan, tamamlamamız gereken konulardan bazı fırsatlar, bazı olaylar gündemimize getirecek. Kendimiz, sağlığımız ve ilişkilerimizle ilgili farkındalık ve sorumluluk almamızı isteyecek. Gelelim Venüs ve Uranüs kavuşumuna. 7 Haziran'da başlayacak, 15 Haziran'a kadar devam edecek. Bu enerji sizlerin doğum haritalarında acaba nasıl etkiler getirir? Şöyle bir bakalım. Sevgili kovalar, öncelikle sizlerin aile, ev, yuva bu tip konularda, bu alanlarda daha çok etki gösterecek. Ancak çılgın dahi Uranüs gezegeni bu konularda ani ve beklenmedik gündemler verebilir. Ev alma, ev satma, taşınma. Ayrıca hiç hesapta yokken bir eşya alma olasılığınız da var. Aile içi konularda biraz gerginlikler olası ama sizin ikinci yönetici gezegeniniz Uranüs olduğu için bu kavuşumda sizler daha uyumlu, bu enerjiyle daha iyi baş edebilirsiniz. Ya da evinizin, ailenizin ilgilendiren önemli bir konuda aklınıza sıra dışı bir fikirle olaylara çözüm getirmeniz de olası. 14 Haziran'da gerçekleşecek olan Ay dolunayı fazına geçmesiyle birlikte sizlerin hayaller, umutlar, iş yaşamınızın getirileri, sosyalleşmeniz, arkadaşlarınız ve hedefleriniz alanında gerçekleşecek. Bu başlıklar altında bir tamamlama süreci başlayacak. Ayrıca daha önceden başvuruda bulunduğunuz bir iş veya size gelen bir teklifle ilgili de gündeminizde olacak ve bu konuyla ilgili bir karar verme süreci mümkün. Özel hayatınızda ise bir ilişkiyi sonlandırma kararı da verebilirsiniz. Size gelen bilgileri toparlama ve somut olarak ortaya koyma duygusunu ve eylemini yapacaksınız gibi gözüküyor sevgili kovalar.
Gelelim ışığımız, güneşimiz Haziran ayının son haftasında burç değiştirecek, Yengeç burcuna doğru seyahat edecek. Hangi alanlarda size etki etmiş olabilir? Sizlerin yine iş alanınızda Haziran'ın 21'ine kadar yeni bir iş başlangıcı, o alandaki planlar, düzenlemeler, yeni iş arkadaşları, görev alanları, bu konularla ilgili bir pozisyon belirleme, bir görev tanımlaması mümkün. Ya da günlük hayat akışınızda zamana yetişmek için günlük temponuzda epey bir koşuşturmalar var. Hatta ve hatta şehir dışından misafirleriniz bile gelebilir. Sevgili kovalar, hareket berekettir. Bu yoğunlukta da sağlığı aman ha ihmal etmeyin yorgunluklara. Çünkü her şeyin başı sağlık. Gelelim Mars'a. Mars'a bakacak olursak Haziran ayı boyunca yakın çevre ilişkilerini, kardeşlerinizle olan iletişimi ve bunlarla ilgili görüşmeler, telefon trafikleri, gitmeler, gelmeler epey bir artacak gibi gözüküyor. Sıklıkla kısa seyahatlere çıkabilirsiniz. Ya da yakın çevrenizle ilgili böyle münakaşalara girme olasılığınız yüksek ve Mars'ın enerjisini bu şekilde değerlendirmeyin bence. Daha çok yakın çevrenizle ilgili fikir alışverişlerinizi de değerlendirin. Böyle aklınıza gelen bir şeyi böyle bir anda söyleyebilirsiniz. Bu da sonrasında üzüleceğiniz bazı gündemler yaratabilir. Yeni bir iş gündemi ayın genelinde gerçekten çok vurgulu olduğu için sürekli aklınız iş, ticaret konularında olması mümkün. Ya da o istediğiniz eğitime de başlıyor da olabilirsiniz sevgili kovalar. Ama Mars'ın enerjisini temiz bir zihinle, dinlenmiş bir zihinle kullanın derim. Sevgiyle, farkındalıkla ve dengeyle Haziran ayını tamamlamanızı diliyorum. Sevgiyle kalın. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, bakalım Haziran ayının enerjileri sizler için hangi alanlarda sahneleyecek? Şöyle bir bakıyorum. Sevgili balıklar, öncelikle Merkür gezegeninin nihayetinde 3 Haziran'da bitiyor. Ama iletişim gezegeni retrosunu tamamlarken ayın 4'üne ve 5'ine kadar sizler de lütfen imzalara, ulaşıma ve iletişime dikkat edin. Ve gelelim güneşiniz, ışığınız İkizler Burcu'nda 21 Haziran'a kadar. Hangi alanlarda acaba sizlere gündemler verecek? Şöyle bir baktığımda 4. ev konuları ve alanlarında sizlere sahnede. Yani aileniz, yaşam alanınız, yuvanız, güvenlik alanlarınız, yaşam tarzınız, anneniz. Ayrıca yurt dışında yaşıyorsanız ülkenize geri dönmek veya tatile gelmek de isteyebilirsiniz. Ev tadilatı veya bir gayrimenkul satışı, annenizle olan iletişim trafiğiniz epey bir artıyor gibi gözüküyor sevgili balıklar.
Ayrıca aile içi iletişim trafiğiniz ve ailede de önemli gündemler verebilir. Haziran'ın son haftasına kadar markajınız, ışığınız, bakış açınız bu konularda. Gelelim 4 Haziran'da yaşanacak olan Satürn gezegeninin retrosu yaklaşık 5 ay boyunca 23 Ekim'e kadar devam edecek. Ama enerjinin başlangıç noktası Haziran ayı olduğu için bu başlıklarda bakalım hangi alanlarda ışık tutacak. Satürn gezegeni sizlerin 11. ve 12. ev alanlarında etkisini yansıtacak. Burası biraz önemli. Satürn gezegeni Kova burcunda retro yapacağı için sizlerin 12. ev konularında daha çok etki alanlarını yansıtacak. Sevgili balıklar, bu enerji az önce de söylediğim gibi önemli. Öncelikle Haziran ayında başlayacak ve Ekim ayına kadar sosyal çevrenizle ilgili bazı yüzleşmeler, bazı yanılgılar, hayallerinizde ve belirlediğiniz hedeflerde şaşma, belki de ruhsal, psikolojik bazı sıkıntılar getirebilir. Bu alanlarda kendinizi kısıtlanmış ve sınırlandırılmış hissedebilirsiniz. Ya da işiniz gereği daha kapalı bir alanda hizmet verebilirsiniz. Enerjinizi, sosyal çevrenizi, umut ettiğiniz hayalleri yeniden gözden geçirmenizi isteyecek bu Satürn. Melankoliden uzak durmak için zamanı yavaşlatır ve sizleri yeni döngüye başlamadan önce düzenleyip ve boşa vakit geçirdiğiniz, boşa harcadığınız o zamanı engel olmak isteyecek Satürn. Yani biraz sosyallikten, sosyal çevrenizden geri çekilebilirsiniz. Kendinizi biraz da yalnız hissedebilirsiniz. Ama bu enerjinin hepsi sadece sizlere farkındalık ve düzenlenmesi gereken yerleri düzenlemeniz için uyaracak. Benim yorumum ise sevgili balıklar, dostu düşmanı, şu mış gibileri eleme, bilinçaltınızı temizleme, yaşamda hem gerçekleri hem de hayalleri dengede tutma zamanı. Çünkü Satürn kendi döngüsünde sizlerin haritasında tamamlıyor. Çözümleyemediğiniz bir durum var ise de mutlaka danışmanlık ve destek almanız gerekir. Bu konuda size ışık tutacak profesyonel kişilerle de yolunuz kesişebilir. Gelelim 7 Haziran ve 15 Haziran aralığında ise Venüs gezegeni Uranüs gezegeni ile kavuşum yapacak. Bakalım sizlerin hangi alanlarında etki ve enerji yaratıyor. Venüs Boğa burcundaki seyrini 3. ev konularınızda enerjisini Uranüs gezegeni ile birlikte harmanlayacak. Bu enerji sizlere uyum ve ılımlı bir enerji verecektir. Yakın çevreniz, arkadaşlarınız, iletişim şekliniz. Ancak Uranüs'ün ani ve sürprizlere açık ol uyarısını unutmadan. Bu arada araç ve ulaşım konularına aman ha dikkat edin.
Dalgınlığa dikkat, telefonlarınıza dikkat. Ayrıca ailevi bir finansal beklenmedik plan değişikliği veya beklenenin üzerinde parasal, maddesel konularda çıkışlar olası. 14 Haziran'da ise Ay Dolunay fazında Yay burcunda seyahat edecek. Işığını hangi alanlarda sizlere duygusal anlamda yansıtacak? Haritanızda 10. evinizde. Bu anlamda bir tamamlanma gözüküyor sevgili balıklar. İş yaşamı, kariyer konularında bir karar, evlilik veya ilgili konularda bir netlik veya gündem. Eşiniz, partnerinizle ilgili bir konuda bir tavır, haberler, yenilikler. Güneşimiz ayın son haftası seyahatini Yengeç Burcu'nda devam edip ışığını böylelikle sizlerin 5. ev konularında aydınlatacak. Aşk ve keyif aldığınız zamanlar başlıyor sevgili balıklar. Ayrıca yetenek, hobi ve çocuklarınızın bu alanda kendilerini geliştirmesini sizlerin desteğiyle sağlayacak gibi görünüyor. Ve bazı finansal konularda da kazanımlar da mümkün. Bu açılar gayet güzel. Ve Haziran ayını tamamlarken Mars gezegeninin enerjisi sizlere bazı alanlarda motive edecek. Mars'ın ikinci evinizde olması para kazanma ve para harcama konusunda dengeyi iyi belirleyin diyor. Sanki gelir gider dengesi biraz bozulacak gibi sevgili balıklar. Aman hesaplar iyi yapılsın. Maddi konularda güvensizlik hissi yaşamanıza hiç gerek yok. Haziran ayını tamamlarken sevgiyle ve farkındalıkla, mutlulukla kalın.
Σιωπηλές, ποιο το φόβο θα νικήσει.